PULCUOĞLU Medikal yaklaşık 17 yıllık bir firma. Kendim 1993 yılından beri bu sektördeyim. PULCUOĞLU Medikal tıbbi cihaz üreten, ithal eden ve özellikle de ihraç eden bir firma. Yaklaşık 22 ülkeye ihracat yapan bir firma.
Yaptığımız iş hassas bir iş olduğu için biz yönetim birimi olarak her zaman planlı ve stratejik bir şekilde ilerliyoruz.
Satış departmanı olarak siz müşterilerimizin, hekimlerimizin, hastanelerimizin taleplerini hızlı bir şekilde cevaplandırıyoruz.
Tüm web sitelerimizden ve sosyal medya platformlarımızdan en güncel ürünlerimizi takip edebilirsiniz.
Ürünlerimizi sizlere uygun fiyatlarla ulaştırabilmek adına farklı fiyat politikaları geliştiriyoruz. Ayrıca esnek ödeme planlarımızla da alımlarınızı kolaylaştırıyoruz.
Ürünlerimizin kalitesi ve güvenliği bizim kontrolümüzde.
Güvenliğiniz önceliğimiz. Bilgi işlem birimi olarak tüm verileriniz bizimle koruma altında.
Sizlere iyi hizmet verebilmek için kaliteli ürünleri yurt dışından ithal ediyoruz ve kendi üretimlerimizi ihraç ederek ülke ekonomisine katkı sağlıyoruz.
Sizlere hızlı teslimat yapabilmek için yollardayız.